Rammus fifty-three Family Welcome. You have special lighting. Bir şey bulmam istiyor. You know it's going to be fine. It's always is the be. Hiçbir sikim anlamadım. Ha beş gün geçireceğim otelde. Bu ne oğlum? Şaka. Yemin et.
Oh, hello there. Welcome to Shrek's Hotel. How can I help you?
Ee, sana nasıl yardımcı olabilirim diyor.
Hi, can I get a room for five nights, please?
Sure, we have an empty room on the second floor.
Aa, senin için de güzel, güzel bir odam var diyor. Bu ne bileyim oğlum, anlamadım bir şey.
I said we have an empty room on the second floor.
Sinirlendi amına koyayım. Tamam lan yarra. <laughs> Oğlum bu kapıdan mı yürüyor, Shrek'ten mi geliyor amına koyayım? <laughs> Oğlum şaka. Hello? Aa, oğlum bir şey değil mi? Oğlum anasını sikeyim bu hizası. Hey! Oğlum bunun adı neydi lan? Kapattı piç.
Ah, uh, I need to take a dump before sleep.
Aa uyumam lazım diyor. E tamam o uyuyacağım. Ananı sikeyim bu kadar mı girdi? Yo. Oyun sesini biraz açacağım dur.
Ah, uh, I need to take a dump before sleep.
Aa bu ne demek lan? Aa I need to... Bu ne demek? Ha çöplüğe git. <laughs> Oğlum piç kapıyı kilitledi amına kodum şeyi. Pis gibisi. Bunlar çalışmıyor.
Hey. Yarram tuvalet gideceğim, bisiklet. Oğlum bana açılmıyor ki. Kolay gelsin. Oğlum ben ne yapsam anlamadım ki. Aa, Shrek'le konuşabilirdim bu arada. Unuttum amına.
Ah, uh, I need to take a dump before sleep.
Oğlum tuvalet yok ki. Nereye sıçacağım yarram? Yeşil var değil mi? Ha bunu diyorsun. Oğlum buraya mı işeyeceğim? Yo. Abarttın amına. Dur bakalım ben şuna bir muhatap alacağım.
Excuse me, where is the toilet?
Ha.
The toilet is over there. Don't you dare pissing on the walls.
Okay. Thank you. <laughs> Ya ciddi misin amına? Ne yarram? <laughs> Oğlum kapının sesi çok iyi. Şimdi yatsam. <laughs> Ya oğlum abi nasıl çalışıyor ya? Oğlum aklıma başka bir şey geldi ama söylemeyeceğim bunu. Yeah. Yeah, good. <laughs> Hmm. Bakayım.
Last night you took a big dump in my toilet.
Aa buna çevirsenize be.
Took me a long time to clean it.
You will took uh, benim de jup my bir şeydir diyor ama ha bunu çevirsenize be.
Now you have to help clean up the toilet floor.
Aa, bir şey dedi ama anlamadım. Ha buraya mı gideceğim? Yo.
I said go and clean up the toilet.
Okay. Ve tuvaleti pis bırakmadım ki. Ha. Ne yarram ben bir şey yapmadım ki. Tam ver bana şunu. E, ben boku mu temizleyeceğim? Ne oldu? <laughs> Ben bir şey yapmadım. Eee, oğlum ben bunu hassasım var ha. Dur da temiz vereceğim sana dur.
Ha bura bitti herhalde. Dur bakayım. Tamam. E amına koyup işte ne bura? Oğlum klozeti içine ne mi soksam yo? Ha dur burada da var. Dur gördüm onu. Ben yavaş hareket ettirmem lazım. Ha bura. Ha lekeler var. Oğlum ben yere mi sıçtım anlamadım ki. Tamam bitti. Yo. Burası temiz. Ha burası da şey. Kanka ben onları göremiyorum. Niye? Ha bura. Ha leke var. Ha bitti. He dur vereceğim sana fırçanı dur. Oğlum bu salak niye ağladı? He. I'm sorry. Ne yavrum? Ben bir şey yapmadım. Sik. Lavataya. O ne oğlum? Kafanı sikeyim o ne oğlum? Oğlum bizim Alp'e benziyor. Dur bakalım buraya bakacağım. Hele yatsam uyuyacağım.
I don't feel sleepy. Maybe I should take a look at the paintings.
Aa, ne dedi şimdi bu? Kamera. Pitsi bir şey var. Aa bitti mi lan? Vay ananı sik. Oğlum oyun çok güzel bu arada ha. Dur lan diğer, diğer kameraya geçeceğim. Oyun güzel bu arada. Aç relax. Bak yayın gidebilir. Bak yayın giderse anama küfür etmeyin tamam mı? Oyun güzel. Oyunu çok beğendim. Aşırı iyi. Ha, ciddi mi lan yayın? Ananı sikim yok. Aa güzel. Yo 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 yo. R P M P yok. Oyun güzel. Aa webcam. Tamam okey. Tamam ben okey.
Hello. Ben ne yapsam görevim ne şimdi benim? Bana görevimi söylemeniz lazım. Bu ne oğlum? Ananı sikim yarrayt.
Oh no, what have I done?
Yarrayt.
I should do something.
Yarrayt ya. Oğlum run away. Hide painting ne diyeyim? Benim eşimi. White side burayı temizleyeyim mi diyor la bu sade çoğu. Birinde kaçmak. Hile benim yoksa şey mi?
Oh, that was close.
No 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 no.
Who could it be?
No, siktir git. Siktir git.
Hi, how could I help?
Just checking in. There's some noise coming from upstairs.
Aa, fotoğrafları da diyor.
I didn't hear anything.
Ha bu da görmedim diyor.
Are you sure?
Ha gerçekten mi diyor?
Yes, everything is fine.
Yes. Benimle bir alakası yok diyor.
All right. Good night then.
O zaman diyor iyi günler. Ha kapımı kapa. Oğlum ben bunu nasıl temizleyeceğim ama ben yatıyorum sikerim. Pizza bak iş bit diyor beni amın oğlu. Sen sikerim ben la. Amcık. Sen yoktun ki. Piç ispitlere beni. Yüzde yüz ispit. Oğlum sikerim seni ha. Ee? Ee sonra? Sıkı daha büyük doğru. Sıkı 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 sıkı. Piç. Oysa ki sevmiştim onu. Ah! Ah! Tipini sikeyim. Bizim Arda'nın kafası gibi amına. Bu ne oğlum? Pizza.
Hey, how are you doing?
<laughs> Oğlum vallahi Arda'ya benziyor amına. Şaşı göz. Çene uzun.
Hi, I'm Cole.
Benim adım diyor Car.
Nice to meet you, Carl.
Ee, memnun oldum diyor. Bitti, daha bir şey yok. Bunun İngilizcesi yok. Daha var mı bir şey? Tatlı. Oğlum bu kül almış. O amına kodumu ibnesi nereye gitti? Ne yarar temizleyeceğim onu.
Tablo burada. Oğlum ben bunu nasıl temizleyeceğim şey edeceğim ki? Benim bir yerden bez bulmam lazım. Herhalde şimdi uyuyacağım. <laughs> Eee bu yaraklar nerede? Hello? Sıçma efekti gitmiş. Sana bir şey mi? Yarra et. Kedi de gitti oraya. Hello? Hello?
Did you do this to my great, great grandpa picture?
I'm sorry.
I have had enough of your troubles.
<laughs> La yarra bak.
Now you must pay this off by working a night shift for me.
Diyor babamın diyor şeyini pislettin diyor.
Go downstairs and bring the boxes upstairs, then put them in the warehouse.
Başına da çok büyük bir bela aldın. Ne yarram ne yapayım? Hapşırmayalım. Tam ver bana onu. Tam versene bana. Tam çekil. Amca bak. Oğlum kutu mu taşıyacağım? Ben bunu nereye taşıyacağım? Nereye taşıyacağım yukarıya amına. He. Tamam sakin relax. Nereye bıraksam ki bunları? Sakin. Piç yardım etsene bana.
Hey, how are you doing?
Hello, I'm fine. Do you need any help?
Ee, diyor sana yardımcı olabilir miyim?
Thanks, it would be great if you could bring a box upstairs.
Amına koyayım burada tamam öyle. Lan yürü baş. Sıkıntı yok kral. Gelsene buraya. Piç kaçtı amına. Bitti.
Good boy. Now you can go sleep.
Okey. Sen baykuş musun yarra? Kafaya bak amına. Ben yatar. Hello?
Bir tık kısmam lazım ha. Oğlum sikeyim ses sok. Lan Yirbaş. Ne olsa? Yirbaşı öldürmüşler. Yirbaşı katletmişler. Hala anneni sik. <laughs> Lan ne oldu?
Ah, I feel strong.
Diyor güzel diyor. Hello? Ananla mı? He. Oğlum bu nereye gitti ki?
I feel weak again.
Oğlum bu ölmedi mi? Seni kurtarmayacağım. Abi diğeri nereye? Gel lan gel.
Oh my God, you're alive. Let me see if I can find something to let you free.
Bunu Allah kurtarsın. Benim o küçük kurabiye nerede? Kurabiye lazım ha. Kurabiye. Ama o ispitçi orospu çocuğu. Aa benim o zaman enerji içmem lazım. Ha bu salağı kurtarmak için.
It says on the... I might overdose.
Ee, benim eşimi. Amına koyayım gene enerji aldım. Geldi. Amına koyayım öldüm. Oğlum onun için ölüyorsun bu arada. Sadece de çıkmak için kullanacağım onu. Şöyle bir bakayım. O yanıma tam alayım onu.
Ah, I feel strong.
Okey. Diyor enerji aldım diyor. Okey okey.
It says on the... I might overdose.
Tamam. <laughs> İçiciye baksana amına. Ha ben bunu adama vereyim. Mantıklı değil mi? Mantıklı amına koyayım. Benim daha gücüm yok.
I feel weak again.
Lan al lan ibini.
Here, take this energy drink and drink it.
Ah. Bu ne oğlum? Senin ben tipini sikeyim. Sana ne oldu? Sen kulağı mısın? Sen böyle değildin. Kıça kıça kıça. Orospu evladı dibime girt.
Ha, next time all the better. Ayarlayacağım dur. Biraz uzaklaşmam lazım oraya. Tam gücü aldım.
Ah, I feel strong.
Okey. Ve aleykümselam.
It says on the... I might overdose.
Tamam. Okey. Bunu vereceğim salağa. Oyun güzel bu arada ha. Ha tatlı yani.
I feel weak again.
Bak kanka al bunu.
Here, take this energy drink and drink it.
Ben gidiyorum, siktir git. Siktir git. Kıçı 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 kıçı. Daha beni yarrağıma yakalasın. Kıçı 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 tupuk tupuk. O koşma şabı. I'm... Ee? O adam yardım etsin. Ananın ama bu ne oğlum? Ananı sikeyim boss geldi. Sana bir şey diyeyim, Şirin anasını siker. Ananı sikeyim fight var. Bence sahne çalır. Sağdaki anasını sikeyim tipe bak. <laughs> Tipini sikeyim. Alfa. O ne oğlum ananla mı? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.